Evet. Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, bugün on beş Nisan Salı. Gündemdeki konulara ilişkin basın toplantımızı gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Siz değerli basın mensuplarımızı ve ekranları başında bizleri takip eden aziz milletimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta ülkemiz genelinde etkili olan soğuk havaların sebep olduğu zirai don olayı birçok üreticimizi mağdur etmiştir. Türkiye genelinde başta kayısı olmak üzere üzüm, incir, elma, erik, kiraz, vişne, fındık, ceviz, badem, şeftali, Trabzon hurması gibi ürünler olumsuz olarak etkilendi. Artan maliyetler ve ürünün para etmemesi gibi sayısız sorun yetmemiş, üreticilerimizi şimdi bir de zirai don felaketi vurmuştur. Zirai don, ekili ve dikili tarım alanlarında etkili olmuş, sebze ve meyvelerin neredeyse tamamı olumsuz etkilenmiştir. Bu felaket sadece bölgedeki üreticilerimiz için değil, ülke ekonomisi açısından da ciddi kayıplara sebep olacaktır. Zarar oldukça büyük. Felaketin etkili olduğu sınırlar geniştir. Ege'de ve Trakya'da üzüm bağları, Malatya'da kayısı, Karadeniz'de fındık, Karaman'da elma, Niğde'de patates, Konya'da erken ekilen şeker pancarı, meyve bahçeleri ve daha birçok ilde tarla bitkileri, meyveler büyük zarar gördü. Zararın telafisi için felaketten etkilenen illerimiz ivedilikle afet bölgesi ilan edilmeli, gerekli zarar, ziyan tespit ve telafi çalışmaları gecikmeksizin yapılmalıdır. Zira birçok ilimizde tarımsal üretim sezonu neredeyse başlamadan bitmiştir.
Bunun manası şudur: gerekli tedbirler alınmazsa, zararlar telafi edilmezse hali hazırda yüksek olan gıda enflasyonu ne yazık ki daha da yükselecektir. Tarım ve Orman Bakanlığımız derhal ilave destekler açıklamalıdır. Zarar gördüğü tespit edilen üreticilerimize şartlarına bakılmaksızın destek sağlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, bir diğer önemli gündem başlığımız bütün dünyanın şahit olduğu İsrail soykırımıdır. İsrail'in Gazze şeridine <clears throat> yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri uyguladığı soykırımda elli bin dokuz yüz kırk dört Filistinli şehit oldu. yüz on altı bin yüz elli altı kişi yaralandı. Filistin İstatistik Kurumu'nun Filistin Çocuk Günü arifesinde yayımladığı rapora göre soykırımın başladığı tarihten bu yana Gazze'de yaklaşık on sekiz bin çocuk şehit edildi. Filistin Merkezi İstatistik Kurumu'nun açıklamasına göre İsrail ordusu yaklaşık bin yüz elli bebeği katletti. Filistin'deki resmi raporlara göre devam eden soykırımda hayatını kaybedenlerin yüzde altmışından fazlası kadın ve çocuklardan oluşuyor. İsrail hiçbir sınır ve hiçbir değer tanımadan Gazze'de savunmasız sivilleri katletmeye devam ediyor. Daha önce benzeri yaşanmamış bu katliamlar karşısındaki acizliği tarif etmeye inanın ki kelimeler kifayetsiz kalmaktadır. Bayram sabahı bile çocukları bombalayan, bombalayan İsrail'in diplomasiden anlamayacağını artık görmek ve idrak etmek gerekir. İsrail'in anlayacağı tek dil bombalamalarına karşı bomba, füzelerine karşı füzedir. İsrail ancak güçten anlar. Bu gerçek ortada dururken İslam ülkelerinin liderleri kınamalarla, kürsü efelikleriyle oyalanmaya devam etmektedirler. Yazıklar olsun. İsrail'in Gazze'de soy İsrail Gazze'de soykırım yapıyor. Çocukların çığlıkları, annelerin feryadı arş-ı alayı titretirken İsrail'e mal satanlar, petrol akıtanlar var. Yazıklar olsun. Amerika İsrail'in en büyük suç ortağıdır. Gazze'yi bir inşaat sahasından ibaret gören Trump ile dostluk kuranlar var. Yazıklar olsun. Trump'ın övgüsüyle övünecek kadar yolu şaşıranlar var. Onlara da yazıklar olsun. Acaba Trump sizi neden övdü? İsrail'le ticareti gerçekten kesmiş olsaydınız da sizi över miydi?
İsrail'e akan petrolün vanalarını kapatsaydınız da Trump sizi övecek miydi? Gazze için gerekeni yapmış olsaydınız İsrail'in suç ortağı tarafından övülecek miydiniz? Hayır. Siz gerçekten mazlumun yanında olmuş olsaydınız zalimler sizi asla övmezdi. Zulüm ebedi olamaz. Bugünlerde elbet geçecektir. Ancak ne yazık ki tarih sizleri işbirlikçiler olarak kaydedecektir. Değerli arkadaşlar, İsrail ve işbirlikçileri <clears throat> Gazze'nin boşaltılması, Filistinlilerin tehciri planlarını artık gizleme ihtiyacı duymuyorlar. Katil Netanyahu, Gazze'lileri kabul edecek iki büyük ülkeyle görüşmelerin sürdüğünden bahsediyor. Ve yine havuz medyası Gazze ve hicret ifadelerini bir arada kullanmaya başladı. Bunu normalleştirmeye mi çalışıyorsunuz? Canı pahasına yurdunu, toprağını terk etmeyen Gazze'lilere sürgünü kabul ettirmeye mi çalışacaksınız? Nedir bu Gazze planı dedikleri? Çıkın ve kamuoyunu aydınlatın. Siz bu planın neresindesiniz? Gazze'nin boşaltılması kabul edilemez. İsrail'in işgal ve soykırımı normalleştirilemez. Gazze'lilerin sürgün edilmesi, Gazze'nin tamamıyla İsrail'e verilmesi anlamına gelir. İktidara ve iktidar milletvekillerine sesleniyorum. Sakın ha bu planın ortağı olmayın. İsrail'le ilişkilerinizi sonlandırın. Petrol vanalarını kapatın. Filistin adı altında sürdürdüğünüz ticareti durdurun. Limanları İsrail'e mal taşıyan gemilere kapatın. Ancak siz halen İsrail'le işbirliğinde ısrar ediyorsunuz. Gazze'ye bir bardak su girişine dahi izin vermeyen İsrail'e limanları halen açık tutuyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beş parçaları yüklü Maersk Detroit isimli gemi yola çıktı. yirmi sekiz Nisan'da Mersin limanına uğradıktan sonra İsrail'e geçeceği söyleniyor. Bu geminin Türkiye topraklarına girmesine izin vermeyin. Gazze'deki katliamların parçası olan bu sevkiyatın durdurulması için harekete geçin. Bu sevkiyatı durdurmaya gücünüz yetmiyor olabilir. Ancak hiç olmazsa limanlarımızı bu katillere kullandırıp milletimize bu utancı yaşatmayın. Değerli arkadaşlar, bu hafta Meclis Genel Kurulu'nda İklim Kanunu adlı teklifin görüşmelerine devam edilecek. Daha önce bu kanun teklifiyle ilgili çekincelerimizi dile getirdik.
Uyarılarımızı yaptık, yapıyoruz. Türkiye'nin üretim özgürlüğünü kısıtlayacak bu düzenlemeyi kabul etmeyin. Bu kanun teklifini derhal geri çekin. Bakınız, bu kanun teklifini milletimiz kabul etmiyor. Milyonlarca karşı imza toplanmış. Milletin itirazlarını görmezden gelmeyin. Bugün millete rağmen yaptığınız işlerin yarın ayaklarınıza dolaşacağını, dolanacağını da unutmayın. Milletimiz milyonlarca imza veriyor, yüz binlercesi mailler atıyor. Bizler uyarılarımızı tekrar tekrar ulaştırıyoruz. Ancak heyhat! Cumhur İttifakı iktidarı hiçbir itirazın ulaşmadığı bir fanus içindeymiş gibi kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Milletin ihtiyaç ve beklentilerini değil, sermayenin isteklerini gözetiyor. Türkiye'nin menfaatlerine değil, küresel dayatmalara uygun iş yapıyorlar. Amerika Paris İklim Anlaşması'ndan çekildi. Gerekçesi ise çevre ve enerji politikalarına dışarıdan müdahaleyi önlemek. Yani aslında açıklaması şudur. Ben dünyayı kirletecek, kirleterek kalkındım, sanayileştim, bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğim. Bunu diyen Amerika, dünyayı en çok kirleten ülkelerin başında geliyor. Amerika'nın faaliyetlerini sınırlayamayacak olan Paris Antlaşması, taraf olan az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri karbon emisyonu bahanesiyle sınırlayabilecektir. Bu apaçık bir dayatma, büyüklerin küçükleri yeniden sömürmesinin yoludur. İşte şu an tartıştığımız İklim Kanunu adlı düzenleme, bu sömürü yolunu açacak yasal bir düzenlemedir. Değerli arkadaşlar, iklim kanunu içerik bakımından iklimden çok sermaye ve sömürü ile ilişkilidir. Tarım ve hayvancılık hayvancılığı doğrudan etkileyecek bu e, kanun teklifi, şöyle düzelteyim, tarım ve hayvancılığı doğrudan etkileyecek bir kanun teklifidir bu iklim kanunu. Ancak Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda konuşulmadan genel kurula getirilmiştir. Konudan etkilenecek paydaşların görüşü alınmamıştır. Çiftçiler, üreticiler ve sivil toplum kuruluşları sürece dahil edilmemiştir. Kamuoyunun bunca tepkisine rağmen bu kanunu meclise getirenler konu ile ilgili en ufak bir açıklama yapmamıştır. Neresinden bakarsanız bakın problemli bir süreç yürütülmüştür. Adeta yangından mal kaçırır gibi kanun teklifi meclise getirilmiş ve meclisten geçirilmeye çalışılıyor.
Şu anda ilk maddeleri kabul edilmiş olan bu kanun teklifinin geri çekilmesi için çağrımızı yineliyoruz, tekrarlıyoruz. İktidar küresel dayatmalara uygun adım atmaktan geri durmamalı. İktidar küresel dayatmalara uygun adım atmaktan geri durmalı. Küresel güçlerin verdiği ev ödevlerini milletimize dayatmaktan vazgeçmelidir. Türkiye'nin geleceği Avrupa'dan alınan fonlar karşılığında ipotek edilemez. Türkiye'nin üretim özgürlüğüne, kalkınma hakkına pranga vurulamaz. Bu haklar gasp edilemez. Dünyadaki kirlilikten şikayet ediliyorsa, evvela dünyayı kirleten dev devletler ve çok uluslu şirketler faaliyetlerini sınırlandırmalıdır. Ancak bu yapılmazken az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelere dayatılan yükümlülükler elbette kabul edilemez. Biz ülke olarak kendi üreticimizi, kendi sanayicimizi koruyarak, ülkemizin menfaatlerini gözeterek kendi kanunlarımızı yapacak birikime ve güce sahibiz. Doğayı gözeterek, su kaynaklarımızı koruyarak ve üretim gücümüzü muhafaza ederek gerekli yasal düzenlemeleri pekala yapabiliriz. Bunun için uluslararası bir sözleşmenin adil olmayan yükümlülüklerine boyun eğmemiz şart değildir. Değerli arkadaşlar, içeride hukuksuzluklar ve keyfi uygulamalar dış politikada ne yazık ki kayıplarla süren bir işleyişle karşı karşıyayız. Dün itibariyle dış politikamız açısından son derece üzücü bir gelişme yaşandı. Türk devletleri Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kırgızistan Avrupa Birliği ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımadığını, Türkiye'nin Kıbrıs'ta işgalci olduğunu ilan eden bir anlaşma imzaladılar. Bu devletler Güney Kıbrıs Rum yönetimini meşru hükümet olarak tanıyıp orada elçilikler açtılar. Hiç şüphesiz bu gelişme dış politikamız açısından büyük bir kayıptır. Türk Devletleri Teşkilatı bizim açımızdan misyonunu kaybetmiş, anlamını yitirmiştir. Zira bizim Kıbrıs konusunda taviz verme lüksümüz olmadığı gibi buna hakkımız da yoktur. Dışişleri Bakanımız içeride muhalefete laf yetiştirmekle uğraştığı kadar dışarıyla ilgilenseydi bu gelişmeler yaşanmazdı. Demek ki güzel pozlarla, hamasetle bu işler olmuyormuş.
yirmi iki yıldır iş başında olan AK Parti iktidarı bu kadar uzun sürede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Türk devletleri dahil tek bir ülkeye dahi tanıtamamıştır. Sadece bu durum bile dış politikadaki başarısızlığı açıkça göstermektedir. bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı ile nasıl ki oradaki zulüm sona erdirildiyse, Saadet Partisi iktidarında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanıtılacak ve bu konuda asla taviz verilmeyecektir. Değerli arkadaşlar, basınımızın değerli mensupları, bu düşüncelerle basın toplantımızı burada sonlandırıyorum. Siz değerli basın mensuplarımızı ve ekranları başında bizleri takip eden aziz milletimizi tekraren saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.